Merhabalar, Mavi Gezegen kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte SOS 1 denememize bakacağız. Videoma geçmeden önce Mavi Gezegen kanalı takip ederseniz ve videomu da beğenirseniz beni mutlu etmiş olursunuz. Değerli arkadaşlar, şöyle baktığımız zaman birinci sorumuzda bu dünya haritasındaki numaralanmış biyomlar aşağıdakilerden hangisinde yanlış eşleştirilmiştir? Bir numaralı yer arkadaşlar tundra biyomu. Evet, Asya'nın en kuzeyinde ve Kanada'nın kuzeyinde arkadaşlar tundra biyomu yer alıyordu. Hatırlarsanız 2 numaralı yerde arkadaşlar baktığımız zaman Orta Amerika'da iğne yapraklı biyom var mıydı? Hayır arkadaşlar. İğne yapraklı biyomlar Asya'nın iç kesimlerinde ve Kanada'nın iç kesimlerinde yer alıyordu. Yanlış cevabım B seçeneği olacaktı. 3 numaralı yerde arkadaşlar çöl biyomu. Evet, Avustralya'daki çöller arkadaşlar. 4 numaralı yerde tropikal yağmur ormanı. Evet, Amazon çevresinde arkadaşlar. 5 numaralı yerde kutup biyomu. Evet, Grönland'da kutup biyomu yer alıyordu. İkinci soruma bakıyorum. Sanayi şehirlerinin kurulup gelişmesinde sanayi faaliyetleri etkilidir. Bu şehirlerde çok sayıda fabrika ve teknik eleman bulunur. Buna göre plansız şekilde hızla büyüyen bir sanayi şehrinde aşağıdaki sorunlardan hangisinden görülmesi beklenmez? Hava kirliliğinde artış olması kesinlikle beklenir arkadaşlar. Altyapı hizmetlerinin yetersiz kalması beklenir. Gecekondu semtlerinin oluşması, bu da beklenebilir. Vergi gelirlerinin düşmesi, hayır arkadaşlar. Vergi gelirleri tam tersine artar. Çünkü topluluk, insan çoğunluğu arttığından dolayı. Trafik yoğunluğunun artması, evet arkadaşlar, bu da beklenebilir. Cevabımız D seçeneği olacaktı. Üçüncü soruma bakıyorum. Entansif tarım yöntemiyle tarım alanlarında elde edilen verimi arttırmak amacıyla bazı çalışmalar gübreleme, tohum ıslahı, ilaçlama gibi çalışmalar yapılmaktadır. Yukarıda verilen tarım dikkate alındığında haritada numaralandırarak gösterilen yörelerin hangisinde entansif tarım yöntemlerinin daha az uyguladığı söylenebilir? Arkadaşlar, entansif tarım biliyorsunuz modern tarımdı. Modern tarımın yapılamadığı yerler nerelerdir? Tabii ki arkadaşlar Doğu Anadolu'nun yüksek kesimleri çok buralara uygun değil. Buralarda genelde hayvancılık tarımı çok ön planda. 3 numara ve 4 numara arkadaşlar bizim için entansif tarımın yapıldığı yerler değil. Daha çok böyle geçim tarımı dediğimiz ilkel yöntemlere ekstansif tarım yapılır. Cevap E seçeneği olacaktı. Dördüncü soruma bakıyorum. Türkiye dünyada en çok turist çeken ilk 20 ülke içinde bulunmaktadır. Bu durum üzerinde aşağıda verilen özelliklerden hangisinin etkisi daha azdır? Değerli arkadaşlar, şöyle bir baktığımız zaman zengin bir tarihi mirası sahip olması kesinlikle var arkadaşlar. Birçok medeniyete ev sahipliği yapmıştır. Güneşli gün sayısı fazla olan kıyıların bulunması. Evet değerli arkadaşlar, Türkiye Akdeniz ülkesi olduğu için 4-5 ay o güneşin sıcaklığından faydalanabiliyor. Yeryüzü şekillerinin çeşitliliğinden kaynaklanan doğal oluşumlara sahip olması. Değerli arkadaşlar, C en az diyebileceğim bir madde olduğunu söyleyebilirim. Çünkü diğerlerine göre biraz az gibi duruyor. Termal turizm potansiyelinin fazla olması. Evet, termal turizmde arkadaşlar potansiyeli var ve bu da Türkiye için bir avantaj. Kış turizmine yönelik kayak merkezlerinin bulunması, bu da arkadaşlar turizmi canlandıran bir etken. Ancak C seçeneği arkadaşlar yeryüzü şekillerinin çeşitliliğinden kaynaklanan doğal oluşumlara sahip olması, bu belki de turist çekiminde en az etkiye sahip. Cevabım C seçeneği olacaktı. Beşinci soruma bakıyorum. Yeryüzünde aşırı kurak yerlerde canlı çeşitleri az olduğundan küresel ısınmanın etkisi bu bölgelerde daha zayıf olacaktır. Buna göre yukarıdaki haritada verilen yerlerden hangilerinde küresel ısınmadan etkisi daha az olması beklenir? Değerli arkadaşlar, şöyle bir baktığımız zaman küresel ısınmanın etkisinin en az hissedileceği yerler tabii ki çöllerdir arkadaşlar. Baktığım zaman nereler çöl olarak benim karşıma çıkıyor? Bir numaralı yer Namib Çölü, iki numaralı yer Arap çölleri arkadaşlar. Suudi Arabistan çölleri. Yani 1 ve 3 benim için en az etkilenecek yerlerdendir. Cevabım B seçeneği olacaktı. Altıncı soruma bakıyorum. Aşağıdaki haritada 2010 yılında İzlanda'da buzul altındaki volkan arkadaşlar Avrupa üzerindeki etkilediği alanları göstermektedir. Buna göre bu bölgede volkan küllerinin aşağıdakilerden hangisine neden olduğu söylenemez değerli arkadaşlarım. Hava ulaşımının aksaması kesinlikle arkadaşlar hava ulaşımının aksamasına neden olmuştu. Ticaretin olumsuz etkilemesi buna da neden olmuştu arkadaşlar. Salgın hastalıkların artması değerli arkadaşlar volkanın patlaması herhangi bir salgın hastalığa neden olmaz. Cevabım C seçeneği olacaktı. Ekonominin zarar görmesi ve turizmin zarar görmesi buna da etki etmişti. Cevap C seçeneği olacaktı. Evet değerli arkadaşlarım, sizinle birlikte SOS 1 denememizi bitirdik. Evet, SOS 2 denememizden devam ediyoruz değerli arkadaşlarım. Birinci sorumuza baktığımız zaman yeryüzünde canlı çeşitliliğini etkileyen faktörlerden biri de iklimdir. Her iklim kuşağında bulunan bitki örtüsü kendine özgü hayvan topluluklarında bünyesinde barındırır. Buna göre haritada numaralanmış bölgelerin hangilerinde bulunan bitki ve hayvan türlerinin birbirine benzer olduğu söylenebilir. Şimdi değerli arkadaşlar burada biyomları çok iyi bilmek gerekiyor. Burada benzer olan iki tane biyom ben şöyle bir baktığım zaman arkadaşlar bakın Afrika'nın en uç kesiminde Güney Afrika'da Akdeniz iklimi vardı. Bir de Kaliforniya'da arkadaşlar Akdeniz iklimi vardı. Yani 1 ve 3 benzer biyomlarda yer alıyor. Buradaki ekvatoral iklimde arkadaşlar tropikal biyom, muson arkadaşlar Asya'sındaki biyom ve tabi buradaki ılıman okyanusal iklimde yer alıyor. Yani birbirleri çok da ilgili değiller. Ancak 1 ve 3 birbiriyle ilgili olduğu için cevabım B seçeneği olacaktı. İkinci soruma bakıyorum. Kuraklık bir bölgedeki yağışların normal seviyesinin çok altına düşmesiyle toprak ile su kaynaklarının olumsuz bir şekilde etkilenmesine ve hidrolojik dengenin bozulmasına neden olan bir olaydır. Kuraklığın oluşumuna aşırı sıcakların ve bilinçsiz tüketimin de katkısı vardır. Buna göre haritada numaralanmış bölgelerden hangisinin günümüzde şiddetli kuraklık riskiyle karşı karşıya olduğu söylenemez. Şimdi değerli arkadaşlar baktığım zaman 5 numaralı bölge kesinlikle bu bölgeyle kuraklıkla karşı karşıya. 4 numaralı bölge yine aynı şekilde. 3 numaralı bölge yine aynı şekilde arkadaşlar. 2 numaralı bölge de buraların hepsi kuraklıkla karşı karşıya tehlikesi var. Ama 1 numaralı yer arkadaşlar böyle bir tehlike söz konusu değil. Buralar arkadaşlar ılıman okyanusal iklim, güzel de yağış yağar buralara. Yani cevabım A seçeneği olacaktı. Üçüncü soruma bakıyorum. Ülkeler sera gazı kullanımını 1990 yılı seviyesinin altına çekecektir. Fosil yakıtlar yerine alternatif enerji kaynakları kullanılacaktır. Az enerji tüketen sistemlere geçilecektir. Bazı amaçları verilen bu çevre antlaşması aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi değerli arkadaşlar baktığım zaman burada karşıma çıkan bazı antlaşmalar vardır. Burada cevabımız B seçeneği olacaktır arkadaşlar. Paris Antlaşması. Paris Antlaşması arkadaşlar 2016 yılında imzalanmış bir sözleşmedir. Ve dolayısıyla günümüzdeki özellikle sera gazının azaltılması, dünyanın sıcaklığının 2 derece kadar aşağı çekilmesini öngören bir sözleşme olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, dördüncü soruma geçiyorum. Sahip olunan kaynaklara oranla nüfusunun az olduğu ya da ekonomik büyümeye oranla nüfus artış hızının düşük olduğu yerlerde nüfus artış hızını yükseltmeyi amaçlayan politikalar uygulanmaktadır. Buna göre yukarıdaki haritada numaralanmış ülkelerin hangisinde günümüzde nüfus artış hızını yükseltmeyi amaçlayan politikalar uygulanmaktadır? Değerli arkadaşlar, harita bilginizin iyi olması bu soruyu size çözdürecektir. Hangi ülkeleri sana göstermiş? Bunu bilmen çok çok önemli. 1 numaralı yer bana Japonya'yı göstermiş. Arkadaşlar 2 numaralı alan bana Hindistan'ı göstermiş. 2 numaralı arkadaşlar baktığım zaman bana nereye göstermiş? Cezayir'i göstermiş arkadaşlar. Yine 4 numaralı alan bana Mozambik göstermiş arkadaşlar ve 5 numarası Brezilya'yı göstermiş. Tabii ki burada cevabım Japonya olacaktı. Değerli dostlar, Japonya nüfusunu arttırmak istiyor. Cevap A seçeneği olacaktı. Evet, 5. soruma bakıyorum. Doğu'nun başkenti anlamını taşımaktadır. Büyük bir limana sahiptir. Dünyanın en kalabalık ve en gelişmiş şehirlerindendir. Dünyanın en büyük borsalarından birine sahiptir. Teknoloji ve sanayi merkezidir. Bu özellikleri verilen bu şehir aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman değerli arkadaşlar burada Doğu'nun başkenti ve büyük bir limana sahip olması ve dünyanın da en kalabalık ve en gelişmiş şehirlerinden birisi olması tabii ki bana Tokyo'yu verecek. Yaklaşık nüfusu arkadaşlar bu şehrin 36-37 milyon nüfusa sahiptir. Cevap B seçeneği olacaktır. Altıncı soruya bakıyorum. Türkiye'de sulama imkanlarının gelişmesi, Güneydoğu Anadolu Projesi, Konya Ovası Projesi gibi projeler tarımsal faaliyetlerde önemli gelişme ve değişmelere neden olmuştur. Aşağıdakilerden hangisi bu gelişme ya da değişmelerden biri değildir?
Tarımsal üretimin artması kesinlikle değişir arkadaşlar. Nadas alanlarının daralması kesinlikle arkadaşlar. Nadas'a bırakılan alan kesinlikle bu projeyle daralır. Tarımsal ürün çeşidinin artması kesinlikle artar. Sanayi bitkileri üretiminin artması bu da artar arkadaşlar. Tarımda makine kullanımının azalması değil arkadaşlar. Tarımda makine kullanımı tam tersine artar. Neden? Çünkü çiftçi kazandıkça yatırım yapacaktır. Daha fazla makinalaşma gündeme gelecektir arkadaşlar. Bu da cevabımızı E seçeneği olacaktır. Yedinci soruma bakıyorum. Üretim, dağıtım ve tüketim ekonomik faaliyet türlerini oluşturmaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi üretim faaliyetlerini örnek olarak gösterilebilir? Tarım ürünlerinin pazarlara taşınması arkadaşlar. Tabii ki pazarlama, dağıtımla ilgili bir şey. Taze sebze ve meyvelerden konserve elde edilmesi üretimle ilgili bir şey arkadaşlar. Cevabım B seçeneği olacaktı. 8. soruya bakıyorum. Kültürün kaynak alanı veya kültür ocağı bir kültürün doğduğu yer olarak tanımlanmaktadır. Buna göre yukarıdaki haritada numaralandırılarak gösterilen bölgelerden hangisi Türk kültürünün kaynak alanıdır? Şimdi değerli arkadaşlar, bir yerde bir millet doğmuş, büyümüşse ve orayı da tek etmişse arkadaşlar, oranın kültür ocağı anlamı taşır. Türklerin kültür ocağı arkadaşlar Orta Asya olduğu için 2 numaralı bölge Türk ocağı, Türk kültür ocağı olacak arkadaşlar. Cevap B seçeneği olacaktır. 9. soruya bakıyorum. Dünya çapında faaliyet gösteren örgütler siyasal, askeri, ekonomik ve çevre örgütleri olarak ayrılmaktadır. Buna göre aşağıda verilen örgütlerden hangisinin ekonomik örgütler arasında yer aldığı söylenebilir? Şimdi değerli arkadaşlar, örgütlerin hangi gruba girdiğini bilmek önemli. NATO askeridir arkadaşlar. Birleşmiş Milletler siyasidir. İslam Konferans Örgütü yine arkadaşlar siyasidir. Greenpeace arkadaşlar çevreyle ilgili bir örgüt ama OECD arkadaşlar ekonomiyle ilgili olduğunu bilmeniz gerekiyor. Cevap E seçeneği olacak. 10. soruya bakıyorum. Aşağıdaki dünya haritasında büyük pazar alanları taranarak gösterilmiştir. Buna göre pazar alanlarının bu bölgelerde yer almasında tüketici nüfusun fazla olması kesinlikle arkadaşlar etkilidir. Ticaret faaliyetlerinin yoğunlaşması kesinlikle bu da etkilidir arkadaşlar. Yani cevabımız zaten C seçeneği olacaktı. İmalat sanayisinin yetersiz olması, hayır arkadaşlar, böyle bir sorun yok. Ortalama yaşam süresinin kısa olması, böyle bir sıkıntı da yok arkadaşlar. 1 ve 2 numara benim cevabım olacaktı. Cevap C seçeneği olacaktı. 11. ve son soruma bakıyorum. Sanayileşme ve kentleşmeye bağlı olarak gelişmiş ülkelerde çevre sorunları riski artış göstermektedir. Aşağıdakilerden hangisi bu risklere karşı gelişmiş ülkelerde alınan tedbirlerden biri değildir arkadaşlar? Şimdi değerli arkadaşlar, baktığımız zaman Geri dönüşüm tesislerinin kurulması kesinlikle arkadaşlar değil. Çevre bilincini artırıcı eğitim verilmesi, bu da arkadaşlar yine gelişmiş ülkelerde alınan tedbirlerden biridir. Altyapı sistemlerinin düzenli kurulması, bu da arkadaşlar gelişmiş ülkelerde alınan tedbirlerdendir. Doğal kaynak tüketimini hızlandırması, hayır arkadaşlar. Gelişmiş ülkeler doğal kaynak tüketimini azaltma eğilimi gösteriyorlar. Yani petroldür, doğal gazdır arkadaşlar, kömürdür. Bunları azaltıp daha çok yenilenebilir enerjiye yöneldiklerini görüyoruz. Cevabımız D seçeneği olacaktı. Evet değerli arkadaşlarım, bir denemenin daha sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. İyi çalışmalar dilerim.